Münafıklar Müslümanlara karşı öfke ve kin dolu oldukları halde çıkar elde edebilmek için samimiyetsiz sevgi gösterisi yaparlar.
Münafıklar, Müslümanların en yakınlarında bulunabilmek ve onlar hakkında aleyhlerinde kullanabilecekleri daha özel bilgilere ulaşabilmek için kendilerini olabildiğince samimi, güvenilir ve sadık kimseler olarak tanıtmaya çalışırlar. Kalpleri kin, nefret ve öfkeyle dolu olduğu halde bunu mümkün olduğunca gizler ve dilleriyle tam tersini konuşurlar. Müslümanların sevgiyi önemli bir samimiyet ölçüsü olarak gördüklerini düşünüp sevgi konusunu en sinsi yöntemlerle en iyi şekilde kullanmaya çalışırlar. Sevgi gösterilerinin önemli bir güven alameti olarak değerlendirileceğini ve bu gösterileriyle tüm samimiyetsizliklerini, ikiyüzlülüklerini, gizli oyunlarını örtbas edebileceklerini düşünürler.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki münafıklar da samimiyetsiz sevgi gösterilerinde bulunma taktiğini uyguluyor ve bunun sonucunda da kayda değer çıkarlar elde edebilmeyi umuyorlardı. Bu amaçla hemen her fırsatta Peygamberimize övgülerde bulunuyor, herkesten çok iltifat eden, herkesten çok destekleyen kimseler gibi görünerek kendilerince Peygamberimizin gözüne girmeyi, ön plana çıkmaya çalışıyorlardı. Örneğin kendi menfaatleriyle doğrudan çelişen bir durum yoksa bir olay olduğunda mutlaka Peygamberimizden yana tavır alıyor, onun haklılığını, doğruluğunu herkesten daha fazla ve daha dikkat çekecek şekilde vurguluyorlardı. Mümkün olan her imkanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olan derin sevgilerini, asla kopmayacak olan bağlılıklarını ve adeta bir köle gibi ölümüne sadık olduklarını belirtiyorlardı. Onun makamını, onurunu, şanını, şerefini korumak için canlarını ve mallarını gözlerini dahi kırpmadan rahatlıkla feda edebileceklerini söylüyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güvenliğini, huzurunu ve rahatını sağlayabilmek için her türlü özveri göstermeyi hazır olduklarını dile getiriyorlardı. Ancak sözleriyle uygulamaları arasında büyük uçurum oluyordu. Eylemleri ve tavırları ihanet içindeydiler.
Münafıklar Peygamberimizi herkesten daha çok düşünen, daha çok seven ve saygı gösteren, onun en yakın dostları olduğu kişiler olduklarını iddia ediyorlardı. Ve herhangi bir zorluk ortamı olsa güya herkesin kendi derdine düşüp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yalnız bırakacağını, sadece kendilerinin onun yanında olup en akılcı ve etkili şekilde onu koruyup destekleyeceklerini öne sürüyorlardı. Ancak bunu söylerken geceleri Peygamberimiz ve Müslümanlar aleyhine planlar kuruyor, müşriklerle işbirliği yapıyorlardı. Allah yolunda peygamberle birlikte mücadele etmemek için sürekli yeni teviller buluyorlardı.
Ayrıca Kur'an ahlakını tebliğ konusunda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme en çok destek veren, İslam'ın ve Müslümanların menfaatlerini en iyi koruyup kollayan başlıca birkaç kişiden biri olduklarını iddia ediyorlardı. En hayati faaliyetleri ve en önemli görevleri en başarılı şekilde kendilerinin sonuçlandırabileceği gibi gerçek dışı sözler sarf ediyorlardı. Böylece telkin yoluyla herkesi kendilerinin Müslümanlar için oldukça önemli ve büyük hizmetler veren kimseler olduklarını inandırmaya amaçlıyorlardı.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki bu münafık karakteri şeytandan aldıkları ortak ilham ile o günden bu yana yaşamış tüm münafıklar da aynı şekilde ortaya çıkmıştır. Bugün de hala Müslüman toplumları arasında kendilerine yer edinmeye çalışan münafık ruhlu insanlar aynı samimiyetsiz yöntemleri uygulamaktadırlar. Müslümanların güvenini kazanabilmek için dilleriyle sürekli onların ne kadar sevdiklerini, onlara ne kadar bağlı olduklarını anlatırlar. Bir başarı söz konusu olduğunda Müslümanların önde gelenlerin gözlerine girebilmek için sürekli onları yücelten sözler sarf eder ve bu başarıdan duydukları sevinci de aynı abartılı tavırla dile getirirler. Müslümanlar inkar edenlere karşı bir zafer elde ettiklerinde onlar da sanki samimi Müslümanlar gibi büyük bir sevinç ve coşkuya kapılmış gibi abartılı konuşmalar yaparlar.
Peygamberimiz döneminde de Müslümanlar inkar edenler karşısında güçlendiğinde, İslam giderek geniş topraklara yayılmaya başladığında ya da Müslümanlar bir yerde zafer kazandıklarında münafıklar hemen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşısında bu tür konuşmalar yaparlardı. Sen Allah'ın Resulüsün, seni çok seviyoruz, sen eşsiz bir lidersin, çok akıllı, çok ileri görüşlüsün. Müthiş bir zafer kazandın, inkar edenleri hezimete uğrattın, oyunlarını etkisiz hale getirdin ya da Allah sana zafer veriyor. Belli ki sen Allah'ın hak elçisisin. Bu yüzden biz seni çok seviyoruz, sana çok bağlıyız gibi övgü dolu sözler söylüyorlardı. Allah münafık karakterli insanların aslında tersini düşündükleri halde sırf itibar kazanabilmek için yaptıkları bu konuşmaların samimiyetsizliğini Peygamberimize şöyle bildirmiştir.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Münafıklar sana geldikleri zaman, biz gerçekten şehadet ederiz ki sen kesin olarak Allah'ın elçisisin dediler. Allah da bilir ki sen elbette onun elçisisin. Allah şüphesiz münafıkların yalan söylediklerine şahitlik eder.
Münafıklar inanmadıkları tüm bu sözleri sarf ederken ciğerleri yanıyor ve akıl almaz bir ıstırap duruyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sen Allah'ın Resulüsün. Bu yüzden biz seni çok seviyoruz diyorlardı. Ama aslında kalben ondan ahlaksızca nefret ediyorlardı. İçten içe ona karşı haşa büyük bir kin duyuyorlardı. Acaba ona nerede nasıl zarar verebilirim? Nasıl bir kötülük ya da hainlik yapabilirim? Müslümanlar arasında nasıl fitne, huzursuzluk, kargaşa çıkabilirim gibi düşüncelerle kalleşçe planlar kuruyorlardı.
İşte bugün de aynı şekilde Müslümanların lehinde bir gelişme olduğunda iman edenler münafıkların oyunlarını bozup inkar edenleri fikren hezimete uğrattıklarında günümüzdeki münafıklar aynı şekilde içten içe çok büyük bir acı yaşarlar. Münafıklarla küfür arasındaki sinsi işbirliği deşifre olup kurmaya yeltendikleri tuzaklar bozuldukça münafıklar adeta fikren can çekişmeye başlarlar. Çünkü Müslümanların güçlenmesi münafıkların en istemediği şeylerden biridir. Allah onların bu ahlaksızlığını bir ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Size bir iyilik dokununca tasalanırlar, size bir kötülük isabet ettiğinde ise buna sevinirler. Ali İmran Suresi yüz yirminci sözleriyle açıklamıştır.
Ama buna rağmen duydukları öfke, kin ve nefreti içlerinde saklar ve bunun tam tersi bir üslup kullanırlar. İnkar edenlerin oyunlarının bozulmasından duydukları sözde mutluluğu büyük bir coşkuyla ifade ederler. Gerçek amaçları Müslümanlara zarar vermek, onları başarısızlığa uğratmak iken samimiyetsiz ahlak gösterir ve bu Müslümanların başarısına herkesten çok onlar sevinmişçesine davranırlar.
Kur'an'da münafıkların bu ikiyüzlü oyunu ve gerçekte kalplerinde sevgi değil, aksine büyük bir kin ve öfke, nefret gizledikleri şöyle haber verilmiştir.
Ey iman edenler! Sizden olmayanları sırdaş edinmeyin. Onlar size kötülük ve zarar vermeye çalışıyor. Size zorlu bir sıkıntı verecek şeyden hoşlanırlar. Buğz ve düşmanlıkları ağızlarından dışa vurmuştur. Sinelerinin gizli tuttukları ise daha büyüktür. Size ayetlerimizi açıkladık. Belki akıl erdirirsiniz. Sizler işte böylesiniz. Onları seversiniz. Oysa onlar sizi sevmezler. Siz kitabın tümüne inanırsınız. Onlar sizinle karşılaştıklarında inandık derler. Kendi başlarına kaldıklarındaysa size olan kin ve öfkelerinden dolayı parmak uçlarını ısırırlar. De ki, kin ve öfkenizle ölün. Şüphesiz Allah sinelerin özünde saklı duranı bilendir.
Allah ayetlerde Müslümanlar samimi oldukları sürece münafıkların bu sinsi oyunlarının ve sinsi girişimlerinin iman edenlere asla zarar veremeyeceğini bildirmiştir. İşte bu durum münafık için en büyük hezimettir.
Münafık inkar edenlerle işbirliği yaptığında her şeyin çok kolay olacağını, Müslümanlara istediği gibi hiç fark ettirmeden aldatıp amacına ulaşabileceğini sanar. Böyle büyük bir başarı umarken çok güçlü olduğunu sandığı küfrün hiç beklemediği bir anda fikren ezilip mağlup olması münafığın derin bir ızdırap duymasına neden olur.